Herkese hayırlı kandiller. Bugün sizlere irmik helvası tarifi veriyorum. Öncelikle şerbetini hazırladım. üç su bardağı süt, iki su bardağı şeker. Hemen şimdi irmiğimizi kavurmaya geçelim. Şimdi yüz yirmi beş gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağımı eritiyorum. Şimdi iki su bardağı irmiğimi ekledim ve kavurmaya başladım. Rengi dönene kadar kavuracağız. Ben bu aşamada çam fıstığı da ekledim. Dilerseniz ceviz de kullanabilirsiniz. Kavurmaya devam ediyorum. Orta ateşte olsun ocağımızın ateşi. Bakın sevgili izleyenler, rengi yavaş yavaş dönmeye başladı. Yaklaşık on dakikadır kavuruyorum. Burada rengini siz ayarlayabilirsiniz. Kıvamı bu şekilde oldu. Yavaş yavaş şimdi şerbetini dökeceğim. Şimdi şerbetimi döktüm. Şöyle yavaş yavaş bir karıştırayım. Kaynamaya bırakalım. Evet, şimdi irmik helvamıza bakalım. Şöyle bir hemen demlenmeye bırakıyorum. Az sonra sunumda beraberiz. İrmik helvamız hazır. Sizler için sunuma aldım. Bakın şöyle göstereyim. Harika oldu. Herkesin kandili mübarek olsun. Herkese afiyet olsun.